Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ice Scream 5 oynayacağız. Biraz saçma çünkü Ice Scream 8 varken Ice Scream 5 oynayacağım. Bir de daha birini oynamadım. Neyse, rastgele Ice Scream oynamak istiyorum canım. Easy modda oynayacağım. Bu nasıl başladı? <laughs> Neyse. Okullar nasıl geçiyor? Ortalamanız kaç merak ettim. Kaç ay video çekmiyorum ya bilmiyorum. Bugün Easy modda oyunu bitirmeye çalışacağım. Yorumlarda yazabilirsiniz. İstediğiniz Ice Scream oyunu oynayabilirim arkadaşlar. Şimdi gelelim böyle. Oyun amacını biliyorum, merak etmeyin. Oyunu bitiririm yani. Bu da çıkmadı mı? Ben şunu bulup geliyorum. Ama gereken eşyayı buldum arkadaşlar. Şimdi üste çıkıyorum, üst kata. Çıktım, inşallah Mirror görmez ya. Eyvah! Burada şuradan dolaşacağım ya. Beni yakalar yoksa. Mirrod'a yakalanmak istemiyorum abi. Yoksa Mirrod'a alarm veriyor. Ondan sonra Rod geliyor, yakalanıyoruz beyler. Ben hasta olduğum için 2 gün okula gidemedim. Bir de bugün deneme sınavı vardı. Orada kaçmış oluyor maalesef. Neyse. Şimdi kendimi iyi hissediyorum Allah'tan. Şunu şuraya koydum ya, neden Mirrod buraya girdi? Görüyorum. Gördüm, Mirrod buraya girdi. Açtım, bismillah. Geliyor. Ha, o gelirse mükemmel bir hediye hazırlayacağım. Yakalanmamak için yaptım yoksa. Keşke. Allah'tan bu bölümlere Rod çok fazla çıkmıyor ya. Yoksa biterdim. Bir şurası var, şurası, şöyle. İnşallah Rod çıkmaz abi. Arkadaşlar şu tahta parçasını buldum. Mirror kapının önünde çıktı ya. Görmedi değil mi lan? Diyorum ha. Aman yarabbim görmesin ya. Görürse yandık. Rod gelir. Neyse Rod'dan kurtulurum çabuk zaten. Yap buraya geliyor. Tamam gel yakala yakala gel. Rod'dan kurtulayım. Arkadaşlar zor kurtuldum. Onu silahla vurmak zorunda kaldım. Ay bir türlü gitmedi ya. Bir türlü bir gitmedi arkadaş ya. Yarım saattir onunla uğraşıyorum. Gel. Yarım saat değil de bir 5 dakika onunla uğraşıyorum. Ya Minrod neden buraya geldin? Minrod gelme gelme. Gelme Minrod. Ya Minrod gelme ya. Şuradan git. Abi. Heh, bir güzel oldu. Sen de buraya gel.
Şunu şuraya at. Buraya geldim. Tamam geldim arkadaşlar. Şimdi J bu karaktere geçtim. Adı J miydi neydi? Ya ne ara geldin ya sana. Allah Allah. Karşıma Rod çıkarsa diye aldım ya da Mini Rod, o yüzden elimde silah var şimdi. Ne yapayım abi? Ben Mini Rod'u öldüreyim ya. Şuraya bindim. Ve burada başlıyor şimdi Mini Rod'u öldürmemiz. At şunu da şöyle. Burada. Vallahi atamadım lan. Piu! Lan mini atamadım. Piu! Attım. Attım, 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 attım. Buraya da at. Lan tutmadı, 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 tutmadı. Ben geri tutmadı. Heh. Bir atamadık ya. At şunu şuraya. Burada şuraya at. Bunu da at. Atamadım. Bunu da attım. Murat ne yapıyorsun lan? Tamam. Bu iş burada bitti. Mini Rod ölüyor. Neyse ben burayı da geç. Mini Rod gerçekten yapacağım yaptım he. Neyse. Bin şuna. Az önce Rod kovaladı beni he. Az önce Rod kovaladı. Rod'u da vurdum silahla. 60 saniyelik bayıldı yani, 1 dakikalık. Neyse. Bu da Rod'u çağırabiliyor. Allah'ım Rod inşallah orada değildir ya. Eyvahlar olsun ya. Ben ne zaman istesem olur ki. O yüzden buraya kaçacağım. Öyle akıllısı yok. Yoksa görecekti abi orada ya. Hala baygın orada duruyormuş. Neyse. Ne? Neyse şurası açık olsun. Ya yok abi ya, ben bu oyunu bitiremeyeceğim. Çok iyi biliyorum. İyi ki de gitmiş lan. Oha, attım bomba da buraya gelmiş he. Ben videoyu durdururken bomba atmıştım buraya. İnşallah Rod gelmez amin. Amin, Rod orada. Ya benim şans, ben ne kadar şanssız olmuşum. Ben ne zaman şanslı olmuşumdur ki? Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Burada mı daha hala ya? Sen oraya da, sen orada dur, tamam mı?
Ya koş şuradan. Da buradan çıkamıyormuşum doğru ya. Ya Minirot durma orada artık dur. Ya Minirot da tam benim gideceğim yere gidiyor ha. Bu videoyu bitiremezsen, bu oyunu bitiremezsen de bu videoyu yükleyeceğim. Arkadaşlar çok şanssızım. Benim gideceğim yere gidiyor ya. Allah belanı. Geliyordu lan. Bak Minirot, bana doğru gelme, tamam mı? Bana doğru gelme. Yoksa bozuşuruz. Rot falan gelmiyor değil mi lan? Tamam. Gel şuraya. Bunlar ya benim gideceğim yerlere gidiyor ya bunlar. İnşallah Minirot falan önüme çıkmaz. Ben çıkmaz dediğim şeye bak. Buraya geldim. Ya Rot. Gelme gelme ya. Anlaşak. Bak anlaşak, ben kapı kolunu almaya geldim buraya, gelme. Gelmesin. Gel. O gelirken şuna binsen ne olur? Çok merak ediyorum. İn in in. Ya inemiyorum. Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geri geldim buraya. Rot bak. Lütfen anlaşalım abi ya. Bak sen diğer yere git. Çok şanslıyım, burada değil. Allah belanı. Allah'ım yarabbim. Ödüm koptu lan. Ödüm koptu abi ya. Şansıma bak ya. Geldim. Kurtuldum. Abi. O mal nereden çıktı ya? Ne mal demeyeyim de. Aldım tekrardan kapı kolunu. Abi ödüm patladı ya. Geldim buraya. Abi nereden çıktı ki o ya? Ben ne güzel dışarıya çıktı zannettim. Çıkmamış. Burada laboratuvar fabrikada geziyormuş yine. Neyse. Aç şurayı. Ben nereye atmıştım şeyi? Buraya mı? Tamam.
İnşallah Rod'a yakalanmadan giderim, amin. Evet, geldim yine buraya. Lanet olsun ya. Lanet olsun ya. Yine. Rod Allah'tan buralardan çok çıkmıyor ya. Bu ne abi? Allah'tan da bir kere yakalandım he. Ben bunu normal hard modunu oynamam. Hayatta oynamam bu arada. At şunu şuraya. İnşallah karşıma Rod çıkmaz da buraya gelirse tutmaz. Yoksa öyle bir şey olursa var ya, videoyu kapatırım. Gerçekten korkudan videoyu kapatırım. Arkadaşlar sakın ses yapmayın, tamam mı? 3 tane vanada aldım, 3 tane vanayı da oyunu bitireceğim. Yapma abi ya. No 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 no. Ne oldu? Böyle fake atarım işte. Ya bir dakika, Rod gelecek ya. Bakın arkadaşlar, gideceğim ama inşallah karşıma çıkmaz. Az önce karşıma çıktı lan. Eyvah. Ya burada. Burada gel. Ne yapacağım ben? Of, fake buradan geliyor ya. Gel la. Gel gel. Karşında EKR EDİT var oğlum. Gelsin o ya. Gelsin gelsin. Lan git, oyunu bitireceğim. Oyunu bitireceğim. Gitmiş. Ya bu burada olmasın Allah'tan. Oh arkadaşlar, oyunu bitireceğiz. Oh be. Lan bitti oyun. Abi ne oyunmuş ya. Neyse oyunu göstermeyeceğim de. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Görüşürüz, bay bay.